Cemal'de var bir tane. Cemal'de kılıç. Boş mu? Boş. Bunlar bir takım bunu.
İki. Çiçek.
Al yeni al. Şunu Yenal sen mi yazıyorsun?
Ben yazıyorum.
Sürü geri soktuk. Kaya geri soktuk. Sürü geri çevirdim ben sürüyü. İçeridekini tek önden geleni vurdum. Yaralı içeri devam etti. Kalabalık bir sürü, 20-25 kadar var. Geliyor içeride yani sürü abi. Bir tanesini vurdum ama bilmiyorum içeride kaldı mı kalmadı mı, bakacağız ona. Nerede atayım? Sağ değil, aşağı tarlalara geri döndü, tarlalara. Haluk abinin durduğu yere doğru döndü. İstikameti o yönde.
Çok.
Tebrik ederim Haluk Ağa.
Eyvallah. Vallahi bir sürü geldi akşam akşam. İyi çıktı. Attık. İki burada, orada, şurada var. Bayağı kaldı. 4-5 tane kaldı herhalde. Yaralıların arkasından gittiler. Attığımız iyiydi, yapıştı. Ama biz ümidimizi kesmiştik yani. O yatıyorduk. Aha köpek gel, tut şunu. Gel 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 gel. Tutuver lan. Kimin o?
Gel gel.
Şurada da yaralılar var abi.
Ne yapar bu?
Onları topluyorlar.
Aman.
Biri şöyle gitti bak. Yaralı
He.
Bende bir şey kalmadı.
kalka düşe kalka gitti bak o.
Bende de kalmadı.
Sen de mi attın?
Attın mı sen de?
Attım hadi.
Ortalık karıştı. Herkes attı vallahi sürüye. Ama şurada da var, şurada.
Tamer sen atmadın mı?
Bu hafta geldik. Güzel de hava var.
Ama hafif karanlığa kaldık artık işte. Hava kararmak üzere. İlk boğa yaptık bir şey çıkmadı. Hiç bir tane bile domuz gören olmadı. İkinci boğada yine bir şey çıkmadı. Bir tane bile görülmedi. Üçüncü de bir kendi bildiğimiz bu daha önceden benim burada bir ufak potuk vurduğum bir tarla var. Oraya geldik. İşte başladı. Hay bir tane Fiko diye bir köpeğimiz var. O getirdi, bir inmedi aşağı namussuz. Açığa çıkmadı. Azılı değil, dişi bir domuz ama büyük bir domuzdu. Karşıdan geçti. Meşelerin arasında attım ama vuramadım. Kameradan da seyrettik, meşelere çarpıyor mermi. İstesen de istemesen de yivli mermisi. Meşelere işte çalıya çırpıyor, tap çarpınca sağ sol yapabiliyor. Aslında vuruş attım yani ama olmadı. Sonra bayağı bitti artık dedik, hay bitti. Bir tane dehşet bir azılı gitti şuradan. Yaklaşık 500-600 metre mesafe var. Kimse de yok orada. Yani oradan da geçer mi dedik. Zır alan geçmez diye herhalde düşündük. Koca meradan geçti gitti top sahası. Dedim şuna bir atayım uzak uzak. Şöyle üstledim, önledim, şöyle bir patlattım. Ayağının dibine düştü. Vallahi biraz daha üstlesem hayvanı vuracakmışım. Nasip işte. Ondan sonra oturduk muhabbet ediyoruz. Meftun geldi. Abi dedi, sen dedi o domuzu atmasaydın bana gelirdi filan dedi Meftun. Tabii biz onu hesap etmiyoruz. Tabii böyle gideceğini biz yan gidince yan gidecek diye attık. Aslında atmamam lazımmış. Aslında hakikaten ona gelebilirmişti. Sonradan şimdi idrak ediyorum ne olabilirdi. Çünkü buradan daha önce aynı şekilde bir domuz gelip bu şekilde şuradan dönüp gitti. Diyeceğim. Oturduk onun kritiğini yapıyorduk burada. Artık hadi dedik, av bitti filan. Aşağıda Hüseyin var arkadaş. Pişt pişt dedi, tüfek yüzledi filan. Lan dedik ne oluyor lan? Bir kalktık. Yukarıdan çatır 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 sürü iniyor. Haydi ben tüfeği bile kurmamışım. Ağzında mermi yok. Hemen kurdum tüfek. Şey yaptım, geldi domuzlara. Şurada iki tanesini vurdum. Bir tane daha vuruldu. Arkadaşlar vurdu, attılar. Bir tane bu yana yaralı gitti. Bir tane bu yana yaralı gitti. Sonra geçen sürüden yukarıda bir tane vurmuşlar. Sonra o tek giden domuzu da vurmuşlar işin garibi. Yani o da gitti. O da Alihanlar vurmuş. Yani bugün <laughs> akşam akşam tam av bitti derken inanılmaz bir av yaptık. İki tane iyi bir domuz vuruşum var. Hele bir tanesi çok müthiş, iri bir domuzdu.
Kendi adıma güzel bir domuz avı oldu. Kotamı da tamamladım. Şimdi bekliyoruz haycıları. Tekrar yerlerimizi aldık. Ama bu saatte gelir mi? Köpekler çünkü çıktı geldi. Gelirse haycıdan kaçıp gelirse ne ala. Ya nasip ya şans diyeceğiz. Güzel av oldu. Rast gelsin. Ben Uğur seni yukarıda zannediyorum orada ya.
Bendim o, bendim ben.
Yok abi Ahmet.
Sen mi abi?
Senden ürktü geldi o.
Ben burada bak şuradan geçti.
Bak buradan giden de yaralı.
Çat attım şey yaptım.
Buradan bak şu karşıdan çıkan kan dökerek gitti.
Bir tane de bak şuradan gitti ya. Yaralı kan döke döke gitti.
Senden ürktü, baktım geliyor.
Abi baktınız mı domuza?
Hangisi? Ya bir şey gittik dedi de.
Yo o size gidenmiş. Mustafa abi izden
Hayır.
Hayır,
Tebrikler bizde.
gitti.
onda hiç yara yok abi.
Bizde hiç yara yok abi.
Kafadan soktu Uğur abi bunu.
Abi bu yaralı kan var ya.
Tek bir tane.
Kafadan soktu Uğur abi. Hiç yara yok bunda.
Yo yo, bunda hiç yara yok.
Allah Allah.
Kan var. O zaman bunda kan var abi.
Tabii.
İşte ben ona dedim bak
O başka yerde.
O baş kalmış olabilir
bakalım dedim ben buna işte.
Ya şu köpek
abi.
O
salın bari ya.
Neyse canım. Şu pilot var ama.
zaman buralarda kaldı o.
Bize hiç yaralı domuz gelmedi abi.
Bak abi izi belli. Zaten zor çıktı.
Yok işte.
Mustafa abi
Yo yo.
Ben düşecek sandım.
gitti bayağı bir. O ayrı. Senin dediğin doğru.
O Uğur size doğru dönmüş.
Yaralıdır ama ayrıdır o. Bize
Olabilir.
Ne?
Sonya.
Pazar günü avımızın son postasındayız. İlk başta şurada bir tekleme geldi. Ben dürbünden teklemeyi izlerken kafayı bir çevirdim. 150 metre civarında 20'li bir sürü çıkmıştı. Bu sürünün lideriydi, önde gidiyordu. Geçmemesi için, bağdan çıkmaması için ilk atışımı buna yaptım. Ardından bir atış daha yaptım. O yaralı gitti, ona da bakacağız. Ama bu hayvan kaldı. Aşağıda Haluk abiler attı. İnşallah onlar da güzel bir çekim yapmıştır. Ahmet abi vurdu bir tane tekleme. Tuncay abi vurdu bir tane tekleme. Son bağımızda 4 domuz aldık şu an kadarıyla. Benim yanımda Apa vardı. Shotgun kullanıyordu o da. Ata CY kullanıyor, slug namlu. Ben Yivli'yi kullanıyorum, 308. Ataturk'a. Ben Yivli ile attığım yere o domuzları çevirmek için, sürüyü çevirmek için önüne attı. Ben bunu atarken bu ayrılmıştı. Öbür sürü bağ dışına çıkıyordu. Apa abinin çabaları sayesinde attı. Mermi önüne düştü tam domuzların. Hatta güzel nişan alsaydı o da vurabilirdi o mesafelerde. Attı, sürü önüne düştü mermi. Önüne düşünce sürü geri döndü. Bağa gitti ve aşağıda onlara da atıldı. Sürüye tekrar atıldı. Bakalım sonucu bilmiyoruz. Aşağıya gidince öğreneceğiz.